Herkese merhabalar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler, sağlık, sıhhat diliyorum arkadaşlar. Bu videomuzda yine tunus işi bir çalışma yapıyoruz. Yapımı son derece kolay. Ee, modelimizi birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Şöyle kartopunun bebe yününü kullandım. Anti-peeling, tüysüz, şöyle parlak, gayet güzel bir ip arkadaşlar. Buna uygun olarak da üç numaralı tunus tığı kullandım. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz yine modelimize. Minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum arkadaşlar. Şöyle çok sıkmadan, çok da gevşek bırakmadan ilmeklerimizi topluyoruz. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen ilk ilmekten toplamaya başlıyorum. Birer tane kenar ilmeğimiz, her bir modelimiz içinde iki ilmek olacak şekilde çift sayı olarak ilmek topluyoruz. Şöyle on iki tane ilmek topladım ve hemen geriye alıyorum. Bu şekilde bir sıra ördükten sonra şimdi modeli yapmaya başlıyoruz. Tığımdaki kenar ilmeğim. Şu sıradaki iki ilmek üzerine model yapıyoruz. Şöyle tığımı ilmeğe geçirdim. Bakın şöyle normal ilmek alır gibi geçirdim ama tığımın kafasını şöyle arkaya çıkarıyorum ve ilmeği bu şekilde çekiyorum. Tekrar sıradaki ilmeğe de aynı şekilde tığımı geçirdim, arkaya çıkarıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şu aradan tığımızı takmış oluyoruz. İlmeği çıkardım. Çıkardığım ilmeği bu ilk ilmeğimin içinden geçirip uzatıyorum. Bu ilk ilmeğimin içine, ilmek uzattığım ilmeğin içine tekrar batıyorum ve bu defa şu bir iki ilmeğin arasındaki boşluğa batıyorum. Bu üçüncü ilmeğimiz. Ona tekrar model olacak. Şu boşluğa batarak yine bir ilmek çıkarıyorum ve içinden geçirip uzatıyorum. Şöyle bakın, iki ilmek üzerine model yaptık.
Tekrar sırada bakın iki ilmeğimiz, hemen tığımı arkaya çıkarıp bir ilmek çıkarıyorum. İkinci ilmeğimize de yine batıp bir ilmek çıkarıyorum. Bunları uzatmıyoruz. Bu ikinci çıkardığım ilmeği birincinin içinden geçirip uzatıyorum. Tekrar aynı yere bakın ilmek çıkarıp uzattığım yere batıyorum ve şu boşluktan bir diğer örnek yapılacak ilmek bu. Onun yanındaki boşluktan batarak yine ilmeği çıkarıp tekrar çıkarıp uzatıyorum. Şu iki ilmeğe yine aynı şekilde birer birer batarak ilmek çıkarıyorum. İkinci çıkardığım ilmeği birincinin içinden geçirip uzatıyorum. Tekrar aynı yerden batıp diğer iki ilmekle arasındaki boşluktan batarak ilmeği çıkarıp uzatıyorum. Modelimiz arkadaşlar sıra sonuna kadar her iki ilmeğe bu şekilde yaparak devam ediyor. En son bakın iki ilmeğimiz, yine iki ilmeği aralara batarak çıkarıyorum. İçinden geçirip uzatıyorum. Tekrar aynı yerden batıp boşluk, en son boşluğumuzdan ilmek çıkarıp içinden geçirip uzatıyorum. Ve kenar ilmeğimi tek olarak şöyle örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıramızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. İlmek sayımızda herhangi bir eksilme, artma olmadığı için normal bir şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Şimdi örneğimizin bir üst sırası yine yapımı aynı arkadaşlar. Ama sadece bu defa şu iki ilmek üzerine model olacak. O yüzden ilk sırada hemen modeli yapmaya başlıyoruz. Bir üst sırada kenar ilmeğimizden sonra bir ilmek şöyle örüp bu yanındaki iki ilmeğe model yapıyoruz. Hemen ilkine yine battım, çıkardım. İkinciye de yine bakın boşluktan batıyorum. Şöyle almıyorum. Arasına batıp tığımı arkaya çıkarıp aynı bir önceki sıradaki gibi uzattım. Tekrar aynı yerden batıyorum ve şu iki ilmek arasındaki boşluktan batıp ilmeğimi çıkarıp içinden geçirip uzatıyorum.
Bunun uzunluğunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi şöyle anlatımı daha görünsün diye biraz daha uzun uzadıya çekiyorum. Her iki örneğimize, ilmeğimize bu işlemi yaparak devam ediyoruz. Burada da sıra sonunda yine şurada bir ilmek ördük. Burada da bir ilmek örüp kenar ilmeğimizi örerek tamamlıyoruz. Bakın modelimiz oluşmaya başladı bile. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz ve videonun başında yaptığımız işlemi yaparak bir üst sıraya başlıyoruz. Bu sırada kenar ilmeğimizdeki ilmekten sonraki şu iki ilmeğe model yapıyoruz. Yani şurada yaptığımız işlemin aynısı. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben şimdi kamera arkasında büyük parçamı hazırlayıp geliyorum. Bu da örgümüzün ilerlemiş hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece güzel bir örnek oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte yaparsınız. Şöyle baktığımız zaman aralar kahve çekirdeği gibi, yan yan çizgilerimiz, değişik bir örnek oldu. Şiş örgüsü gibi oldu arkadaşlar. Arka yüzü de yine bu şekilde ve yine e, biliyorsunuz ben dikkat ediyorum. Modelde herhangi bir kayma yok, kıvrılma yok. Gayet düzgün bir örnek. Bundan birçok yerde birçok şeyler yapabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.